Sürdürülebilirlik ve geleceğimiz, gıda, nüfus ve su. Dünya, hızla değişen bir çevre ve artan nüfus ile karşı karşıya. Sürdürülebilirlik kavramı, bu değişimlerin olumsuz etkilerini azaltmak ve gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmak amacıyla hayatımızda önemli bir yer tutmaya başladı. Bu videoda gıda, nüfus ve su konularında sürdürülebilirlik için neler yapabileceğimize odaklanacağız. Gıda sürdürülebilirliği. Gıda üretimi, dünyamızın en temel ihtiyaçlarından biri olmasının yanı sıra en büyük çevresel etkilerden birine sahip. Tarım ve hayvancılık faaliyetleri, ormansızlaşmaya, su kaynaklarının tükenmesine ve sera gazı emisyonlarına neden oluyor. Ancak daha sürdürülebilir bir gıda sistemi oluşturmak mümkün. Öncelikle yerel ve mevsimlik ürünler tüketmek, uzun mesafeli nakliyatın çevresel etkilerini azaltabilir. Ayrıca organik tarımı desteklemek, toprak sağlığını korur ve kimyasal kullanımını azaltır. Et tüketimini azaltmak ve bitki bazlı diyetlere yönelmek, sera gazı emisyonlarını önemli ölçüde düşürebilir. İsrafı önlemek için ise gıda planlaması yaparak ve artan yiyecekleri değerlendirme yöntemlerini öğrenerek fark yaratabiliriz. Nüfus ve kaynak yönetimi. Dünyanın nüfusu hızla artarken kaynaklarımız aynı hızla tükeniyor. iki bin elli yılına kadar dünya nüfusunun on milyara yaklaşacağı öngörülüyor. Bu artış, gıda, su ve enerji gibi temel ihtiyaçların karşılanmasında büyük zorluklar yaratacak. Sürdürülebilir bir gelecek için aile planlaması ve eğitim önemlidir. Eğitimli bireyler kaynakları daha verimli kullanma ve çevreye daha duyarlı olma eğilimindedir. Ayrıca şehir planlamasında yeşil alanların artırılması ve enerji verimliliğinin ön planda tutulması hem yaşam kalitesini artırır hem de çevresel etkileri azaltır. Su kaynaklarının korunması. Su, yaşamın kaynağıdır ve dünyanın birçok bölgesinde su kaynakları ciddi tehdit altında. İklim değişikliği su kıtlığına neden oluyor ve bu durum tarım ve günlük yaşam üzerinde büyük baskılar yaratıyor. Su tasarrufu, bireysel olarak yapabileceğimiz en önemli adımlardan biridir. Daha kısa duşlar almak, diş fırçalarken musluğu kapatmak ve sızdıran muslukları tamir etmek basit ama etkili yöntemlerdir. Tarımda ise damla sulama gibi suyu daha verimli kullanan yöntemlere geçmek, su tasarrufunda büyük fark yaratabilir. Ayrıca su kaynaklarının korunması için kirliliği önlemek ve su kaynaklarını sürdürülebilir bir şekilde yönetmek gereklidir. Sonuç, sürdürülebilirlik hepimizin ortak sorumluluğudur. Gıda, nüfus ve su kaynakları konularında yapacağımız bilinçli tercihler geleceğimizi şekillendirecek. Daha sürdürülebilir bir dünya için adımlar atmak sadece çevreye değil, aynı zamanda toplumsal refaha da katkıda bulunur.